Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, uzun zamandır video atmıyorum ama şimdi atıyorum. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de e, bir uygulamadan e, F P S'inizi nasıl arttırırsınız oyun içindeki onu göstereceğim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu telefonda normalde bu kadar çok olmuyor. H D R ve aşırı olmuyor. Ama gördüğünüz gibi yaptığım config sayesinde yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi lobide böyle değişiyor. Biraz önceki halini tekrar açacağım şimdi. Videoyu geri sarıp siz de bakabilirsiniz. Şuradan açıyorum mesela. Bir de buna bakın. <clears throat> Yani resmen grafik ayarlarını H D R'a aldığımda parlarken oyun, akıcıya aldığımda <clears throat> normal bir oyun gibi gözüküyor. İşte e, benim cihazım normalde aşırı yüksek oynanıyor. Yani kırk beş veya kırk F P S. Ama yaptığım uygulamadan config sayesinde, uygulamadan yaptığım config sayesinde aşırı oynayabiliyorum bak. E, çoğu insan da böyle sorunlar yaşıyor. P U B G'de telefonu falan kasıyor. Birazdan size göstereceğim uygulamayı Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Sadece Play Store'a yazıyorsunuz, ismini çıkıyor. Şimdi göstereyim ben. Arkadaşlar uygulamanın ismi G F T Tool. İlk indirdiğinizde böyle bir ekrana getiriyor sizi. Burada aşağıda dolar gibi bir şey var ama yapsanız da sorun yok. Yapmasanız da zaten hiçbir şey yaramıyor. Buradan şunu ben bir düşüneyim. Niye bu kadar yüksek bu? Ee, şimdi arkadaşlar biz buradan global, globali seçeceğiz. Uygulamamızın ismini de söyleyeyim. G F T Tool arkadaşlar. Hatta şurada da yazıyor. G F X Tool. Ben yanlış söylemişim, pardon. Global'a basıyoruz. Sizi başka bir ekrana atıyor. Arada P U B G reklamları çıkarıyor falan. Başka reklamları çıkarıyor. Ama sıkıntı yok. Buradan zaten direkt P U B G Mobile'iniz indirilirse P U B G atıyor arkadaşlar. Burada diğer ayarlar falan var. Bunları direkt sıfıra alalım. Buradan asıl olayımız burası bizim. Ha, bu arada P U B G'yi alttan silmezseniz ayarınız gidiyor. Eğer ki P U B G'yi böyle arkadaşlar alttan silerseniz ayarınız gidiyor ve oyuna girmeden önce tekrar yapmanız gerekiyor. Ama ben sildim. Zaten tekrar yapacağım. Buradan <clears throat> H D R yapıyorum grafik ayarını. F P S'de zaten altmış F P S olsun. Çünkü en yüksek o kadar oluyor. doksan F P S niye olmuyor? E, telefonun şeyi kaldırmıyor arkadaşlar onu. Zaten normalde de yazıyor. Kare hızı çok ısınabilir falan filan bir şeyler yazıyor. Şimdi sıkıntı yok. P U B G'ye giriyoruz. Göstereceğim size <coughs> olduğunu. Sizde de olursa, ki zaten bende oluyor yani. Umarım sizde de olur. Olursa like atarsınız arkadaşlar. Mutlu olurum. Abone olursanız daha da mutlu olurum. Böylece oyuncu dünyası daha da büyümüş olur. Bayağıdır video atmıyorum. P U B G videosu en son atmıştım zaten. <clears throat> Neyse aslında çok konuşacak bir şey de gelmiyor aklıma ama. Girdik oyuna. Göstereyim. Direkt ayarlara giriyorum. Direkt aşırı açık oluyor. Grafik nerede diyorsanız alın, H D açılıyor gördüğünüz gibi. H D H D R hatta ona basmıştım. Açayım. Bakın böyle yazılar çıkıyor ama neyse siz boş verin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi böyle kütüphane atalım. Telefon çökmezse iyi. Çok kasarsa ben akıcı alırım. Kasmıyorsa da artık devam edelim. N D Allah. Ben önceden çok H D ile oynuyordum. O yüzden çok kasıyordu. Bilmiyordum da zaten önceden öyle çok kastığını. Yukarıdakini yüksek yapınca iyi oluyor. Aşağıdakini alçak yapınca falan. Hepsini yüksek yap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar grafikler. Ben bu arada ilk kez böyle bir grafikle oynuyorum ha.
Team match, let's go.
Daha önce hep H D oynamıştım. Oğlum. Bu arada bence çok güzel.
First point for the red team.
Öldüm ama bence güzel. Baksanıza karakter falan parlıyor arkadaşlar. Biraz kasıyor olabilir ama. Bu ne oğlum? Bütün adamlar burada lan.
No mercy!
Tamam indirdim ben. Hmm.
Lan sen nereden geldin? Kafadan kafama adam iniyor. Grafikleri ben çok yüksek yapmıyorum bu arada. Arkadaşlar ama yüksek yaparsanız da böyle güzel oynuyorsunuz. Kasma probleminiz olacak olsa da. Ha, şimdi bir de grafiği düşürüp oynayalım. Böyle güzel grafikler elveda. Incitiyor. Evet. Ne oluyor lan? Düşürmedim mi lan ben? Bu da düşürmüş. Düştük. Alakası yok lan bu. Ne oluyor?
Killing spree for the red team!
Neredesin lan adam? Bizim lobi düşmanlarla dolmuş zaten.
Killing spree for the red team!
Bu ne? Bizden çok düşman var.
Killing spree for the red team!
Yeter lan, yeter yeter lan. Ah abi bu ne ya? Böyle bir maçta ne olur? Adamlar zaten bütün lobiyi aldı. Yanlış yaptım. Hadi lan. Bitti lan maç, bitti bitti. Ananı satayım. Beni şurada yukarıda bir de o da. Kaç kaç.
The red team is heading to a perfect win!
Abi yeter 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 yeter. Beni yine burada doğurdu. Vallahi gebereceğim bu ne ya? Şerefsizler salın lan beni. Git peşimden git git. Oğlum. Adamlar bizim kalemizi bizden. Lan kalkanım var benim. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor ya, daha doğmadım. Abi bu ne, adam doğacağım yere ezberlemiş resmen.
Killing spree for the red team!
Lan bu ne? Adamların sıktıkları dışarı gitmiyor ya. Al lan geber. Ya ama yeter ya. Bu ne ya?
Reloading. Target down.
Aa bir kurşun aldım adam. Neyse bu maçı bitirmeden çıkmayacağım ya.
Nice shot.
Killing spree for the red team!
Abi bu ne? Kapak geldi bir de. Ay kastım.
Geber lan geber geber. Nasıl ölmem ben?
Enemy down.
Oho, bitti zaten. Adamlar. Adamlar hile midir nedir ya? Doğacağımız yerleri biliyorlar resmen. Gelip bizim lobide doğun siz zaten. Adamlar buraya mekan yaptılar.
Kill.
Ben kaçıyorum, bana ne ya?
Red team victory.
Af be hadi ya. Buradan indirecektim o şerefsizleri. Neyse arkadaşlar, siz yaparsınız konfinizi. Ben şu ayarları bir düzelteyim ya. Ne yaptım ben? Çok bir şeylerle oynadım mı acaba? Bilmiyorum. Siz de yaparsınız. Denersiniz. İnşallah sizde de olur. Ben de oldu. Üf, git ya. Niye kastı ki acaba o kadar? Ben de anlamadım. Hayır yani her şey de normal. Şunu düşür. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videodan yararlanmışsınızdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.